Evet, herkese merhaba. Bugün Cem Büyükçıngıl'la birlikteyiz. Makina ve ambalaj makina sektörünü genel anlamda değerlendireceğiz. Koronavirüsü sonrasında biliyorsunuz sektörler oldukça zor günler geçiriyor ve koronavirüsü sürecinde ve sonrasında nasıl aksiyon alıyor sektörler ve neleri bekliyor sektörleri, bu anlamda değerlendirme yapacağız. Cem Bey merhaba.
Merhabalar Buse Hanım, nasılsınız?
Teşekkür ederim. Hoş geldiniz. Artık teknolojinin tüm imkanlarından faydalanıyoruz. İyi mi oldu, kötü mü oldu bilmiyorum ama hayatımız böyle birden hem zorlu oldu hem de hızlı oldu.
Kesinlikle.
O noktaya geldik.
Kesinlikle katılıyorum. Kesinlikle katılıyorum. Yo, iyi oldu. Yani biz bir makinacı olarak 5 sene önce toplantılarımızı Zoom üstünden veya elektronik ortamda yapacağız dediklerinde ya yok canım olur mu, makine imalatı yapan bir firma nasıl bu işi götürebilir uzaktan derdik üretim hariç. Vallahi gayet de güzel gidiyor.
Gidiyor değil mi? Yani çok efektif kullanabiliyorsunuz.
Verimli.
Herhangi bir aksama yaşamadığınız anlamda.
Kesinlikle. Kesinlikle hiç yaşamadık. Aksine performans olarak da çok daha verimli geçiyor aslında. Arkadaşlarımız da çok memnun. Yani biz kendi adımıza firma olarak bu pandemi krizini atlattıktan sonra da acaba toplu toplantılarımızı firma içinde elektronik ortamda yapalım mı diye de açıkçası düşünüyoruz yani.
Yani sürdüreceksiniz o zaman bu süreci bundan sonra.
Öyle gözüküyor. Öyle gözüküyor, evet.
Ne güzel.
Her şerde bir hayır vardır.
Kesinlikle. Biraz şer tarafını konuşup sonra hayra nasıl döneriz onu da değerlendirmek istiyorum sizinle sektörel anlamda. Çünkü virüs salgını hala kontrol altına alınabilmiş değil. Şimdi bu salgınla birlikte tabii ki bir sorun, ciddi bir sorun ortaya çıktı. Bu tedarik zincirleri konusu değil mi? Ki sizin sektörünüzde çok ciddi anlamda etkileyen bir konu.
Doğru.
İptaller var, yeni siparişlerde sorunlar var. Zincirleme bir etkiden bahsediyoruz. Dolayısıyla özellikle bu tedarik zincirinin aksaması çok merak ediliyor. Yani değişecek mi tedarik zincirleri? Siz oraya evrileceğini düşünüyor musunuz? Ama önce tabii ki hani ne gibi bir sorun yaşıyor sektör? Biraz onu anlatıp sonra da bu değişimi konuşalım isterseniz.
Tabii ki seve seve. Şimdi Buse Hanım biliyorsunuz Türkiye'nin ithalatının %80'i ara mamul ve ham madde.
Hı hı.
Tabii makine de bu sektörlerden bir tanesi. Ciddi manada özellikle Avrupa ve Çin'den bir takım ekipman ve komponent ithalatı yapıyoruz. Ve bu ithalatları yapmadan da makinelerimizin birçoğu maalesef hazır hale gelemiyor. Tabii bu pandemi krizinde şunu gördük ki gerçekten yerli komponent ve malzeme üretimini miktarını arttırmamız lazım. Bunu sadece Türkiye görmedi. Bunu Avrupa'da gördü, bunu Amerika'da gördü, bunu İngiltere'de gördü açıkçası. Bütün dünya gördü. Dolayısıyla bundan sonra ne bekliyor? Bundan sonra dünyayı büyük bir ihtimal daha çok bir ülkeleri içe kapanış bekliyor benim tahminim.
Hı hı.
Kendi kendine yetebilme çalışmaları ve politikaları daha çok ön plana çıkacak gibi gözüküyor. Tabii biz makine sektörü olarak da ihracatımızın birçoğunu Avrupa'ya yapıyorduk.
Evet.
Avrupa ve Amerika'ya yapıyorduk. Avrupa'nın içinde bulunduğu durum bizi çok ciddi etkiledi. Tüm makine sektörünü etkiledi. Ambalaj makineleri belki biraz daha sektörel anlamda nispeten çok az daha etkilenmiş diyebiliriz ama çünkü bu pandemi krizinde en çok ne ön plana çıktı? Hijyen ön plana çıktı.
Doğru.
Özellikle gıdada, ilaçta, kimyada ve hijyen dediğimiz zaman da otomatikman ambalaj ön plana çıkıyor. Ambalaj dediğimiz zaman da plastik sektör ön plana çıkıyor. Çünkü plastik sektör olmadan ambalaj olamıyor. Ambalaj makinesi olmadan ürettiğimiz ambalajın malzemesini ambalajlayamıyoruz. Bugün farkındaysanız maske diyoruz, maske makinesi diyoruz.
Hı hı.
Maskeyi yapan da bir makina. Solunum makinesi diyoruz. Solunum cihazı da bir makine baktığınız zaman. Ve Türkiye'nin zaten geçen sene makine sektörü stratejik sektörleri içindeydi bu bağlamda. Ve makine sektörü olarak da biz bu misyonu devam ettirmek için elimizden gelen her şeyi yapmaya devam edeceğiz.
Cem Bey, aslında çok özür dilerim.
Tedarik pardon.
Ham madde ihtiyacında tabii bu anlamda ortaya çıkıyor. Söylediğiniz hani aslında bir kısır döngü gibi geliyor, değil mi? Hani bir bağlılıktan hep bahsediyoruz. Her ne kadar tedarik zincirinde böyle değişimler olsa bile yine ham maddede yine Çin'e bağımlıyız. Yani dolayısıyla her ne kadar bir değişim olsa bile o tedarik zincirlerinde ham madde sorunu da çözülemezse yine de birçok bir şey değişmeyecek gibi görünüyor.
Kesinlikle çelik kısmında çelik sektörü, demir çelik sektörü daha çok Çin'e bağlı. Makine sektörü biraz daha çok Avrupa'ya bağlı ekipman ve komponent bazında olduğu için.
Hı hı.
Bizim ambalaj makineleri de tüm makine sektörü içinde ihracatta kilogram katma değeri en yüksek dördüncü sektördür. Çok ciddi katma değeri olan bir sektör. Bunun en büyük sebebi komponent ağırlıklı olması ve bu komponentleri de biz Avrupa'dan tedarik ediyoruz birçoğunu. Bundaki tabii Avrupa'daki firmaların kendi içinde uyguladığı izolasyonlar, firmaların kendi içinde uyguladığı izolasyonlar, kapasite durumu, tesislerin komple kapatılması, gümrüklerin kapatılması gibi birçok etken bizleri de çok etkiledi. Türkiye'deki ambalaj makinacılarını ve makine sektörünü çok ciddi etkiledi. Keza Avrupa'da aynı şekilde bu sıkıntıyı yaşıyor. Ama tabii ekonomik olarak baktığımız zaman Türkiye'nin işi veya biz Türkiye'deki makinacıların veya üreticilerin işi onlara göre biraz daha zor. Kaynaklarımız sıkıntılı.
Şunu merak ediyorum, o da mesela Avrupa'daki daralma, evet imalat sanayinde de kendisini gösteriyor, hizmette daha çok gösterdi, imalat da şimdi ciddi anlamda etkili. Mesela biliyorsunuz biz Mart'ın ortasından itibaren daha çok bu virüs salgını etkisini hissetmeye başladık. Dolayısıyla en son gelen Şubat rakamları, verileri aslında bize biraz daha iyi. Ama bundan sonra daha keskin düşüşler göreceğiz. Dolayısıyla mesela bu Avrupa pazarındaki daralmanın ne kadar şu ana kadar etkili olduğunu düşünüyorsunuz ve bizi daha özellikle sektörel anlamda sizi nasıl etkileyecek? Ne kadar bir daralma bekliyorsunuz?
Çok haklısınız. Şubat ayı ihracat rakamları çok kötü gözükmüyordu ama Mart ayı verilerini biz aldık. Ciddi bir düşüş var. 2020 içinde kötümser senaryo makine sektöründe %20 bir Avrupa'da azalma bekliyoruz ihracatımızda. Bu kötü bir haber tabii.
Evet.
Sadece Avrupa için konuşuyorum. Ve diğer sektörler, diğer ülkeler için daha doğrusu baktığımız zaman da yine bu düşüş devam edecek. İç pazardaki ihracatın yerine konabilecek yatırım olanağı çok fazla gözükmüyor maalesef. Kaynakların sınırlı olmasından dolayı, geleceğin belirsiz olmasından dolayı Mart rakamları maalesef ihracatta ve makine ihracatı da dahil ciddi bir oranda düşük olarak gelecek.
Şimdi sizin yapmış olduğunuz bir analiz var. Makine sektörünün dağılımı, dünya makine imalatı. Çok dikkat çekici. Yani %33'ü Çin'de, %32'si Avrupa Birliği'nde ve %13'ü de Amerika'da. 3 merkez üssü ve bu virüsün de salgının da merkez üsleri. Dolayısıyla hani böyle bir denklem 2020 ve 2021 için nasıl değişir? Bu konudaki öngörünüz nedir? Ve Türkiye hani bu pastadan nasıl bir pay çıkarabilir? Tabii orada destekleri de konuşmak lazım ama ekonomik koşullar çerçevesinde nasıl görüyorsunuz o tabloyu?
Evet, bu MAKFED olarak biz çok kapsamlı bir böyle bir anket çalışması yaptık. Makine sektörü çünkü 400 bin kişiye istihdam sağlayan bir sektör. İhracatın %10'unu tek başına makine sektörü yapıyor. Çok çarpıcı sonuçlar çıktı dediğiniz gibi. Yani Çin'in toparlamış olması bir avantaj ama neticede bu riskin komple ortadan kalkması yine belli bir süreç alacak. Avrupa şu anda toparlanmaya başlayacağı zaman ki bu da Haziran sonu gibi bekliyoruz açıkçası. Avrupa'nın toparlanması, sektörün tekrar canlanabilmesi. Bunda da öncelik doğal olarak kendi ülkesinin firmalarının olacak diye bir tahminimiz var. Çok doğal seleksiyon bakıldığı zaman. Neticede biz Türkiye olarak makine sektöründe özellikle hedeflerimizi tutturabilmek veya ihracatımızı arttırmaya devam edebilmemiz için bu yarı mamul veya ham madde tedariki kısmında da yurt içinde belli bir takım çalışmalar yapmak zorundayız. Bu konuda yeni teşvik paketlerinin açıklanması faydalı olabilir.
İthalatın kesilmesi ve bunun sayesinde yerli üreticinin bazı şeyleri kendisinin yapma mecburiyetine girme hissiyatına sahip olması önemli olabilir. Mesela ne olabilir? Çok basit bir örnekle yurt içinde üretilen bir ürünün ithalatı belli bir süreyle kısıtlanabilir veya yasaklanabilir.
Hı hı.
Ki bu sayede kendi çözümümüzü kendimiz bulmak için daha fazla Ar-Ge yapabilelim veya daha somut sonuçlar ve çözümler üretebilelim diye bir kamçı etkisi veya bir motivasyon kaynağı olabilir tabii ki sektöre.
Çok önemli adımlar bu söylediğiniz. Bunlar aslında hani tedbiren ve bu daralmayı azaltmak için önemli şeyler. Peki yani bu anlamda mesela sektörel teşvikler bizde daha çok ön plana çıktı. Aslında dünyada daha genel teşvikler var. Bu ekonomik koşullarla da alakalı ama sizin bakış açınız nedir? Yani burada hep deriz ya, yani can suyu olsun sektörlere. Nereden başlamak lazım?
Kesinlikle doğru. Evet, bizim ülkemizde bir sektörel teşviklemeye gidildi. Bu takip ettiğimiz kadarıyla dünyada tüm sektörleri eşit mesafede bir teşvik sistemi yapıldı. Makine sektöründe bu mesela bizim Türkiye'de uygulanan bu mücbir sebep sektörleri içinde değil. Ama diğer taraftan baktığınız zaman 2019 yılında stratejik ilk 10 sektör içinde seçilmiş bir sektör. Bununla ilgili özellikle geçen sene çok ciddi ivme kredileri çıktı makine sektörünü desteklemek için. Ama maalesef biz bu sektörün içinde yer alamadık.
Hı hı.
Aynı şekilde ambalaj sektörü, bugün bahsettiğimiz pandemide çok önemli bir rol oynayan hijyen konusunda ambalaj sektörü de bu mücbir sebep sektörlerin içinde değil.
Evet.
Aynı şekilde plastik sektörü de, o da neticede ambalaj sektörünü besleyen bir sektör. Yani bizim buradaki beklentimiz ve temennimiz bir destek uygulanacak ise bunun tüm sektörlere eşit olarak uygulanması. Çünkü bu pandemi krizinde Türkiye'de hiçbir sektör yok ki etkilenmiş olmasın maalesef. Yani bu gıda da olsa, ilaç da olsa hepimiz etkilendik. Etkilenmeye devam edeceğiz. Bu etkiyi azaltmak için destekler açıklandı. Ama gönül isterdi ki bunun biraz daha sektörel bazlı değil de tüm sektörler eşit mesafede olmasıydı.
Şimdi belirsizliğin ortadan kalkmasını tabii çok istiyor herkes, değil mi? Yani bu salgın ne zaman sonuçlanacak tam anlamıyla? Ekonomik krizin etkilerini biz nasıl ölçümleyeceğiz ve ne zaman önümüze bakacağız? Siz ne kadar sürmesini bekliyorsunuz? Sektör açısından mesela tamam tedbirleri konuştuk, alınması gereken önlemleri konuştuk ama bir anlamda da tabii ki işin ne kadar uzayacağı ve süreceği de sanıyorum belirleyici olacak. Sizin öngörünüz ne o anlamda?
Yani Haziran sonunda Avrupa'nın yavaş yavaş kendi içindeki kısıtlamaları kaldıracağını biz öngörüyoruz. Yani bunun bize bir en azından çarkların dönmesi için ihracat bağlamında bir fayda sağlayacağını inanıyoruz. Ama tabii bunun etkilerinin ne zaman komple ortadan kalkacağıyla ilgili 2020 senesi muhtemelen böyle sıkıntılı geçecek. O kesin gözüküyor. 21 ile ilgili çok fazla bir projeksiyon için yapamıyoruz. Ülkelerin çünkü siyasi bakış açıları değişmeye başladı. Ülke politikaları değişmeye başladı. İçe dönmeye başladılar. Avrupa Birliği dediğimiz organizasyon kendi içinde anlaşmazlığa düşmeye başladı. Amerika'nın yaşadığı sıkıntı çok farklı boyutta krizi, pandemi krizini handle edemediklerinden dolayı. İngiltere çok farklı bir sıkıntının içinde, hani işin kriz yönetimi veya pandemi konusundaki bugün bu an itibariyle yapılanlar ve kayıplar açısından bakıldığı zaman insani boyutta benim şahsi görüşüm Türkiye olarak biz an itibariyle onlara oranla iyi bir pozisyondayız ama henüz pik yapmış değil. Bir, bir buçuk ay daha bunu gözlemlememiz lazım. Hani geçen haftaki sonki bir sokağa çıkma yasağındaki yaşanan talihsiz görüntülerin yaşanmaması lazım. Ülkemizin, belki de halkımızın bu konuda biraz daha bilinçlenmesi gerekecek gibi gözüküyor.
Şimdi dışarısı bizden daha çabuk toparlanacak, öyle görünüyor. Avrupa'nın toparlanması çok önemli ama toparlansa bile bir riske dikkat çekiyorsunuz. Kendi içine kapanan bir Avrupa. Bu anlamda her ne olursa olsun salgın etkisini azaltsak bile, atlatsak bile bu sefer bu içe kapanma Türkiye'yi etkiler mi? Mesela Türkiye'nin alternatifleri olur mu? Bu anlamda nasıl bir yol düşünüyorsunuz?
Şimdi Türkiye buna bir alternatif olabilir. Lojistik açıdan ve yakın bir mesafe olması açısından, Avrupa kültürünü çok iyi bilmemiz açısından zaten belli bir partnerliğimiz var. Özellikle otomotiv sektörü gibi kilit sektörlerde. Bunu daha fazla arttırabiliriz ama bunu daha fazla arttırabilmemiz için tabii ki bizim Türk işletmelerimizin, Türk sanayi kuruluşlarımızın güçlü pozisyonlarını sürdürebiliyor olmaları lazım veya bu krizden minimum zararla çıkabiliyor olmaları lazım. Nakit akışı ciddi bir problem. Hepimiz için tüm dünyada ciddi bir problem. Kaynaklara ulaşma ciddi bir problem. Belirsizlik, insanlardaki belirsizlik, geleceği görememe tüm dünyada olduğu gibi bizim ülkemizde de çok ciddi bir problem. Ama neden olmasın, bunu bir avantajı çevirme şansımız var diye düşünüyorum. Sadece son aldığımız bilgiler Çin'in özellikle Avrupa'da üretim yapan ve endüstriyel köklü firmaları satın alma yönünde çok ciddi bir çabasının olduğu, özellikle İtalya'da makine sektöründen bahsediyorum özellikle ve bunların da birçoğunda başarı sağladığıyla ilgili bir takım raporlardan bilgiler de elde ettik. Tabii bu mesela oyunun kurallarını tekrardan değiştirebilecek bir hamle olabilir. Kendi ülkesinden tedariki değil de veya ihracatı değil de Avrupa ülkesinin satın aldığı firma üstünden bunları yapması bizim işimizi biraz zorlaştırabilir. Daha farklı yöntemler bulmak zorunda kalabiliriz tabii ki.
Evet, daha rekabetçi bir dünya bizi bekliyor. Çünkü pazar daralıyor, değil mi? O anlamda bir sorun var ve çeşitleniyor.
Kesinlikle.
Söylediğinizden de onu anlıyorum. Sizin ekleyeceğiniz son olarak bir şey var mı?
Kesinlikle. İnşallah bundan da başarıyla çıkacağız. Alnımızın akıyla çıkacağız diye düşünüyorum. Hepimizin işi çok zor. Baktığımız zaman hani ben üç şapka taşıyorum. Hem ambalaj sektörü, hem makina sektörü, hem ambalaj makineleri sektörü. Bunların üçü de üretim. Şöyle bir gerçeğimiz var Buse Hanım, biz ülke olarak üretmek zorundayız. Her ne kadar hepimiz tüm önlemleri almış olsak da, kapasitemizi düşürmek zorunda kalsak da insan hijyeni açısından ve insan sağlığı açısından mutlaka çarkları döndürmek zorundayız. Kaynaklara ulaşmanın bir yolunu bulmak zorundayız. Nakit akışı sıkıntımızı çözmek için de daha fazla destek bekliyoruz açıkçası. Bugün makine sektörü için söylüyorum çok kısa son cümle olarak tedarik zincirindeki ortalama vademiz 3 aydır alırken ama satarken ortalama vademiz 6 aydır. Dolayısıyla eğer satıcımızdan aldığımız çeki tahsil edemezsek ve ondan aldığımız finansal enstrümanların karşılığını bankalardan tahsil edemezsek bunun sektörde yaratacağı ve ekonomide yaratacağı sıkıntı çok çok daha büyük hale gelecek.
Cem Bey, çok teşekkür ediyorum. Çok bilgilendirici bir sohbet, keyifli bir sohbet oldu. Sektör açıdan önemli, Türkiye ekonomisi açısından önemli. Daha da başka sohbetlerde bir arada olmak dileğiyle diyelim. Hoşça kalın, çok sağ olun.
İnşallah efendim. Çok teşekkür ederim. Ben teşekkür ederim. Saygılar sunuyorum. Çok sağ olun efendim.
Görüşmek üzere.